Çok güzel. Başla. Başla. Evet, zıpla. Yavaş. Yavaş. Çok güzel. Başla Rana. Yavaş. Yavaş. Çok güzel. Harikasınız. Çok güzel çocuklarım. Aferin. Başla Zehra. Yavaş. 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 Evet. Çok güzel. Evet. Tamam. Zıpla. Evet, yavaş. Çok güzel.
Elleme beni, elleme.
Çok güzel. Evet Abdullah ve Alperen, başla. Yerden bana top atar mısın yerden? Evet. Evet, başla. Çok güzel.